Selam arkadaşlar, benim videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir şey konuşmak istedim. Ve neden istediğimi söyleyeceğim ilk. Bilmiyorum ya, siz beni tanıyorsunuz ya da tanımıyorsunuz. Benim kanalımda şey dedim, o yukarıdası var ya, orada günlük hayatımı ya da evet günlük hayatımı size paylaşacağım yani. Okula giderken, futbol oynarken, arkadaşım gelirse onu oynarken video atacağım falan dedim. Yani günlük hayatım. Ve bugün bir şeyler oldu ve bunları size paylaşmak istedim. Ve bu da günlük hayat yani. O zaman yapamıyorum artık yani. Her şey çok zor oluyor. Çok zor oldu ve daha zor oluyor yani. Sabahlar okula gidiyorum. 8-9 saat okuldayım. Sonra futbol antrenmanım var. 2-3 saat oradayım. Bir de sonra tiyatro antrenmanım var. Kursum var yani. Burada da gitmem gerekiyor. Sonra ve en kötüsü ve iyisi beni mutlu ederken YouTube'da video çekerim ve çok zor. Çok zor oluyor benim için. Yani her gün video yapmam gerekiyor. Bir sürü işim var. Yani derslerim o kadar iyi değil yani. O yüzden daha iyi olmaya çalışıyorum. O yüzden ama vaktim olmuyor yani. Her şey çok kalabalık oldu, her şey çok karışık oldu. Ve gerçekten çok sinirlerim bozuk. Ve iyi değilim. Ve inanın bunu, benim için her gün kabus gibi geçiyor yani. Çok kötü. Çok, çok kötü bir durumdayım yani. Ve YouTube'u çok seviyorum. YouTube'a video atmak çok seviyorum. Ama vaktim olmuyor. Ve bunun için çok çok mutsuzum yani. Çok üzgünüm yani. Öyle diyeyim yani size. Ve video atmaya vaktim olmuyor. Sürem çok az.
Ve YouTube'da video atmaya ben ne? YouTube'da videoya yine başladım. Video atmaya başladım yani. Ve yeni işime başladım. Ve çok seviyorum. Böyle video atmaları, düzeltmeleri çok zaman sürüyor. Yani videoları düzeltmeyi falan. Onlar çok zamanımı alıyor ama yine de seviyorum. O yüzden yapıyorum yani. Daha büyük konularda da var. Ve sıkıntılarım da var, problemlerim var. Yani onlara söylemiyorum maalesef. Ama her şey bir an çok üstüme geldi. Çok <laughs> dua edin yani, ben bu işi seviyorum. YouTube'dan video atmaktan başarılı olmak istiyorum. Ve bunu yapacağım kesinlikle. Bırakmayacağım yani. Çok sıkıntılıyım. Çok problemim oldu. Onları maalesef söylemiyorum. Eğer bu sıkıntıları geçersem söyleyeceğim kesinlikle. Hatta eğer hiç kimse beni görmese ben kendim için paylaşacağım. Ya da beni şimdi 17 kişi takip ediyorlar, abone oluyorlar. Abone oldular yani. Ve ben onlar için açıyorum. Sadece <laughs> çok rahat oldum bunları söylerken. <coughs> Sanırım sabah çok soğuktu ve ben koştum koştum, o yüzden hasta oldum. Biraz başım da ağrıyor yani. <sighs> Çok iyiyim şimdi. Çok iyi değilim de yani daha iyi oldum. Bu kadar. Bu da size söylemek istedim. Yani ben günde her şey olursa video atacağım yani, dışarı gidersem ya da arkadaşımla video atarım. Ve şimdi de bunu karar verdim. Eğer üzgün ya da mutlu da olarsa onlara da video atacağım. Ve bu kadar. Size çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.